Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hangisini almalı videosunda? Bu sefer Durin, Venti, Xilonen ve Varesa dörtlüsü arasında hangi karakterler ne durumda, alınmaya değer mi, değmez mi? Bunlardan birazcık bahsediyor olacağız. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. Telefondan izliyorsanız hype puanı atarsanız da çok sevinirim. Her hangisini almalı videosunda olduğu gibi yine ben bir söylemiş olayım. Eğer burada sevmiş olduğunuz bir karakter varsa düşünmeden zaten gidip onu alın. Amaç zaten oyunda eğlenmek. Ama hangi karakter ileride daha çok işime yarar veya hangi karakter beni geri düşürebilir veya ileride geri düşebilir diye düşünüyor olursanız o zaman gelin bu konular üzerine birazcık konuşalım ve karakterleri tanıyalım. Durin'le beraber başlıyoruz. Yeni 5 yıldızda ateş ve kılıç kullanıcısı olan bu karakter hem kendi bireysel hasarını oynayabiliyor hem de takımı destekleyebiliyor. Ancak bu iki farklı oynanış şeklini yetenekleriyle yapabiliyor. Nasıl oluyor bu? Durin yeteneğini kullandıktan sonra normal saldırı atarsa kendisine agresif forma sokuyor. Yapmış olduğu ulti ile beraber artık alan dışından tetikleyeceği veya alanda tetikleyeceği buharlaşma ve erime hasarlarında ekstradan bir hasar bonusu kazanabiliyor. Ancak E yeteneğini kullandıktan sonra bir daha E yeteneğine basarsanız bu sefer biraz daha uygulayıcı, ateş uygulama moduna geçiyor ve takım arkadaşlarına bu sefer ateş temelli reaksiyonlarda, işte ateşle beraber reaksiyona giren yanma olsun, yüksek voltaj olsun, kristalleşme olsun, girdap reaksiyonu olsun, bu reaksiyonları destekleyerekten bunlar üzerinden direnç kırabiliyor. Yani bu karakteri isterseniz biraz daha desteğe yatkın, az DPS çıkartıp ama toplam takım hasarını oynadığınız Varesa gibi yüksek voltaj takımda oynayabiliyorsunuz. Veya kendi bireysel hasarını öne çıkaralım, Cadılar Meclisi pasifini kullanıp bu hasar bonuslarını arttıralım diyorsanız Mona gibi karakterin yanında, işte Sucrose, Fischl gibi karakterlerin yanında kullanabilmeniz mümkün. Veya bunun yerine Furina gibi bir karakter alıp karakterin DPS'ini de yine ön plana çıkarmayı deneyebilirsiniz. Hele ki Mona burada Durin için çok harika bir destek karakteri. Mona ile alanda bir yandan su uygulayıp rakiplerine aldığı hasarı arttırırken ulti ile beraber Durin'de alan dışından yüksek hasar çıkarmasını sağlayabiliyoruz. Bu yüzden Mona'nız varsa çok iyi değerlendirebileceğiniz karakter, yoksa bile işte Varesa olsun, yüksek voltaj oynayabileceğiniz herhangi bir karakter olsun, bunlar dışında yanma oynayabileceğiniz bir karakter olsun, Girdap'ta oynayabileceğiniz bir karakter olsun. İleride Alice, Nico gibi karakterler geliyor. Bunlarla beraber çalışma ihtimali de oldukça yüksek olan bir karakter. Bekleyip göreceğiz tabii ki bunu ama Durin genel olarak da değecek bir karakter. Böyle biraz daha hasara ihtiyacım var, farklı takımlarda kurup Durin'i illa da dahil edeyim diyorsanız rahat takımlara koyabileceğiniz bir karakter diyebiliriz en azından. Durin'in en güzel taraflarından biri ateşle reaksiyona girmiş olan öteki elementle de direnç kırabildiği için mesela farklı ateş taşıyıcıların yanında da oynayabilmeniz mümkün. İşte bu Lyney'si olur, işte Arlecchino'su olur, bu tarz karakterlerde bile kullanabilme ihtimaliniz var. Tabii ki oynayış şeklinize göre işte burada tetikleyici olmama durumu, alan dışından biraz daha destekleme durumunda oynayabiliyorsunuz. Hani takım çeşitliliği çok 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 fazla. Birçok takıma kafanıza göre Durin atabileceksiniz.
Bu yüzden alınabilir bir karakter olarak diyebilirim fakat geldikten sonra rehberle beraber daha detaylı bakıp ona göre alıp almamaya karar verebilirsiniz siz de. Şimdi geçelim Venti'ye. Venti Cadılar Meclisi güçlendirmesiyle beraber epey bir değişiklik aldı. Şu şekilde değişiklik aldı. Venti artık mono elementlerde epey ön planda olacak. Bu ne demek oluyor? İşte mono pyro. Örnek veriyorum, Lyney, Bennett, Shining takım yaptınız, yanına Venti veya işte burada Bennett yerine Durin gibi karakterlerle beraber bu tarz bir takım yaptığınızda Venti hem bir yandan ultisini absorbe ettirmiş olduğunuz elementi hasar bonusu olarak tüm takıma verirken hem de kendi bireysel ulti hasarını da arttırmış oluyor. Bu yüzden Venti hem alan dışından çok güzel bir hasar çıkartabiliyorken hem de bir yandan da takıma daha da iyi bir şekilde destek olabilecek. Arka onluğunu hatırlatmaları karaktere gerçekten güzel oldu mu? <laughs> Evet, gerçekten gerekiyordu böyle bir güçlendirme. Venti'nin şöyle bir olayı daha var. Siz ulti attıktan sonra normal vuruşlarınızı rüzgar hasarına dönüştürebiliyorsunuz. Yani rüzgar okları atabiliyorsunuz. Bu durumda Venti'yi alanda tutabildiğiniz bir DPS halinde oynayabilme şansınız da artık mümkün. Yani dilerseniz siz Venti'yi ben alanda kullanacağım, ona göre yanına işte Faruzan, Bennett gibi destekler atıp Venti'nin hasar vurmasını sağlayacağım diyorsanız artık bunu da yapabileceksiniz. Yine de rehberde daha detaylı bir şekilde takımlarına göz atıyor oluruz. Fakat şu anki durumda Venti hiç böyle bir destek karakteri yoksa almaya değer mi diyecek olursanız, hiç destek karakteri yoksa elbette değer. Ancak halihazırda Kazuha Xilonen gibi bir karakter varsa hesabınızda o kadar da fazla şart olan bir karakter değil en azından şu anki durum için. Fakat Cadılar Meclisi pasifini ben tetiklemek istiyorum diyorsanız Venti'ye çok ihtiyacınız yine yok. Sucrose yine halihazırda bulunmakta. O yüzden demiş olduğum üzere Venti'yi ikinci plana atabilirsiniz bu tarz bir durumda. Hiç desteğiniz yoksa belki düşünebilirsiniz. Ancak Venti yerine şu an Durin biraz daha ön planda gibi gözüküyor alınma değeri açısından, haberiniz olsun. İkinci kısma geçtik. İkinci kısımda Varesa ve Xilonen var. Varesa ile beraber başlayalım. Varesa şu anda hala oyundaki en güçlü elektrik DPS karakterlerinden biri mi? Evet. Flins'le beraber kafa kafaya gidiyor çoğu durumda. İşin en güzel tarafı Varesa ile Flins aynı karakterleri paylaşmıyorlar en iyi takımlarında. Bu yüzden halihazırda hesabınızda Flins varsa veya halihazırda hesabınızda Varesa varsa ötekini de alabilir miyim diyecek olursanız evet, alıp farklı takımlar kullanabilirsiniz. Sonuçta Flins sadece elektrik yüklü, ay yüklü reaksiyonlu takımları oynayabiliyorken Varesa ya yüksek voltaj ya da işte Xianyun'un takımları oynadığı için çok rahat bir şekilde farklı takımları paylaştırıp güzel hasarlar çıkartabiliyorsunuz. Ama şunu da belirtmiş olayım, hangisine daha çok yatırım yaparsanız harbiden o daha da fazla vuruyor. O yüzden ben bu karakteri takım yazı alırım ederim diyorsanız düşünebilirsiniz. Fakat şunu da belirtmiş olayım. Flins'in düşük takım yıldızları daha da iyi bir güçlendirme sağlıyorken Varesa'nın düşük takım yıldızları o kadar da iyi bir güçlendirme vermiyor. Bunun yerine silahı daha güzel bir fark açıyor Varesa'da, haberiniz olsun. O yüzden Varesa'da önceliğinizi silaha verebilirsiniz ki yanında şu anki bulunan Xilonen silahı da oldukça değerli bir destek silahı, her türlü denenir.
Peki Varesi'nin takımları ne olabilir? Hani yüksek voltajla beraber Mavuika takımında Iansan'la beraber çok harika iş çıkartabiliyorlar burada. Chevreuse şart ama bu tarz bir takım için. Mutlaka bulunsun. Yüksek voltajlarda kesinlikle en ihtiyacımız olan karakter. Ama Mavuika yoksa Ateş Gezgini çok iyi gidiyor. Iansan yoksa özellikle önümüzdeki ama Cadılar Meclisi güçlendirmesinden sonra Fischl'la beraber yine çok güzel bir şekilde idare edebileceksiniz. Fakat önümüzdeki yamalarda Columbina, Alice, Nicole gibi karakterler, Varka gibi karakter geleceği için yani Varesa gibi DPS'i çok da fazla almanızı önermeyeyim şu anki durumda. Pek de önermeyebilirim çünkü yeni gelecek olan karakterler hem item olma ihtimaline sahip hem Cadılar Meclisi metasına uyabilir. O yüzden biraz daha ben meta'ya önem veriyorum diyorsanız bence bekleyin DPS konusunda. Xilonen. Oyundaki hala en harika destek karakterlerden biri. Sadece E yeteneğini kullanarak en az iki farklı element üzerinden rakiplerin direncini kırıyor. Çevresindeki rakiplerin direncini. Ve yeni düşman dalgası gelse de onların da direncini kırmaya devam edebiliyor. Üstüne bu kırmış olduğu direnç %36, oldukça efektif. Bu karakter aynı zamanda şifacı da olabiliyor. Ultisi ile beraber aktif karaktere can da basabiliyor. Bu build'ini kasması oldukça basit, sadece savunma ve enerji yüklemesi veriyorsunuz. Başka hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Özellikle Mavuika'nız varsa ve kullanıyorsanız kesinlikle alın derim. Oynanışınızı inanılmaz rahatlatıyor ve muazzam bir hasar farkı oluşturuyor. Bununla beraber Mualani de gerçekten çok iyi bir fark oluşturuyor. Mavuika, Mualani, Arlecchino'da eğer ki Erimi oynuyorsanız Arlecchino, yine Hu Tao da çok güzel bir şekilde fark açıyor. Bu tarz karakterler için mutlaka Xilonen alın, kaçırmayın derim. Hani sürekli bir destek karakterinizi dönme durumunu ortadan kaldırıyor Xilonen. 15 saniye boyunca direnç kırabildiği için. Fakat şu an metada Xilonen'in yeri nerede diyecek olursanız Xilonen birazcık geri planda kalıyor. Önceden çıkmış olan tüm karakterlerle kullanıyor evet ama mesela Flins'in en iyi tercihi değil. Sucrose mesela en iyi tercih. Lauma'nın en iyi tercihi olarak takıma hiçbir şekilde giremiyor. İşte Inefa'nın olduğu takımlarda girebiliyor ancak Flins olduğu zaman giremiyor gibi gibi. Bu yüzden şu anki durumda Xilonen pek ön planda değil. Nefer'in takımında zaten hiç bulunamıyor. Furina olan takımlarda Xilonen en iyi tercihlerden biri ama. Can fullleyebildiği için, aynı zamanda direnç kırabildiği için. O yüzden Furina'nın kullanıldığı takımların çoğunda Xilonen'i çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Öneriyorum o tarz bir durumda. Furina'nın şifa açığını çok iyi kapatabiliyor. Ama onun dışında şu an almaya o kadar fazla değer mi? Yine genel destek olarak gerçekten çok güçlü. Demiş olduğum üzere ay tepkimeleri konusunda Xilonen pek kullanılmıyor. Fakat oyun zaten şu anda halihazırda ay tepkimelerinden ibaret değil. Ay tepkimeleri dışında kullanabildiğiniz bir yığın takım var. Ve bunlarda özellikle erime ve buharlaşma takımlarında çok rahat kullanabiliyorsunuz. Mono elementlerin takımında direnç kırmak için kullanabilmeniz mümkün. Lyney'in takımında mesela kullanabilmeniz mümkün. O yüzden sizde kalmış hani buradaki tercih. Özellikle silah banner'ı Varesa alacaksanız da oldukça ideal bir silah banner'ı deneyebilirsiniz. Destek kılıcını herhangi bir karakteri savunma kasaraktan verebilmeniz mümkün. Kendi build'ini çok fazla <laughs> etkilemediği müddetçe tabii ki.
Bu yüzden iyi. Karakter takım yıldızı almanıza gerek de yok Xilonen'de. Ancak takım yıldızı 2 çok güzel bir fark açıyor. Kullanmış olduğunuz karakterin elementine göre değişkenlik gösterse de. Neuvillette Furina kullanıyorsanız, Mavuika kullanıyorsanız, Arlecchino'da Erime kullanıyorsanız mutlaka alın, kaçırmayın derim. 4 karakteri de değindik. Yani burada genel olarak Durin gerçekten ön planda olan, alınabilecek, özellikle şu anki metada çok büyük değişikliklere de sebep olabilecek, her takıma gidebilecek karakterlerden biri. Her ne kadar sub DPS olarak geçse de, alan dışından hasar çıkarsa da çok efektif olacak. Bunun dışında Venti değişikliğe uğrayacak ancak hani Xilonen mi Venti mi diye kıyaslayacak olursak burada gerçekten alacağınız karakterlere göre çok değişkenlik gösteriyor. Mesela donma takımında mutlaka Venti derim. Element uygulaması çok fazla önemli olduğu için. Ancak geri kalanlarda mono element olmadığı sürece Xilonen epey bir rahatlık sağlıyor size oynanış konusunda. Fakat Venti'nin toplama özelliği de var. Bu yüzden bu biraz daha sizin zevkinize bağlı da diyebilirim. Venti'li çalışmayan karakterlerin de olduğunu unutmayın ama. Bunlar neler? Mesela Hu Tao, Tartaglia gibi karakterler. Venti ile doğru düzgün çalışamayabiliyorlar çünkü Venti rakipleri birazcık havaya kaldırdığı için vuruş menzillerinden çıkabiliyor. Vuruş atamayabiliyorlar. Venti ile kullanacağınız karakterin uyumlu olup olmadığına da dikkat etmeniz gerekebiliyor bazı durumlarda. Her durum için geçerli olmasa da. Bosslar zaten öyle bir durum yok. Son olarak Vares'te demiş olduğum üzere DPS karakterler önümüzdeki yamalarda bol bol gelecek. Yepyeni mekaniklerle gelecekler. O yüzden bence beklemekte fayda var diye düşünüyorum DPS'lere. Ya zaten sub DPS karakterler, destek karakterler oyunu çok rahat bir şekilde döndürüp taşıyan karakterler oldukları için bunlar üzerinden devam <laughs> derim ben her şekilde. Şimdilik birinci hedefimiz bence Durin. Durin'in her takımını, her oynanışını detaylı detaylı göstermek istiyorum. O yüzden rehber videosu olur da bir gün gecikebilir veya gece vaktini falan bulursa şaşırmayın. Çünkü karakterin her bir detayını göstermek istiyorum videoda ki hem anlaşılabilir olsun hem de ne kadar fazla detaylıysa da onların her birini görebilmenizi istiyorum. Aklınızda almak istediğiniz şu an bir karakter var mı? Yoksa gelecek yamaları mı beklemeyi düşünüyorsunuz? Aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Hepiniz de izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.